Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Agario oynayacağız arkadaşlar. Evet, Agario oynayacağız. Şimdi arkadaşlar, Agario'da ne yapacağız diyorsanız Agario'da gelişeceğiz arkadaşlar. Bayağı bir oynayacağız. Sonra başka bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar, Berkan diye bir hesabım var. Çok iyi. Arkadaşlar, ben zaten size gösterdiydim altmış beş level. Önceki oy- oynadığımda. Şimdi oynuyoruz arkadaşlar. Biraz donuyor. Şimdi oynuyoruz arkadaşlar. Böyle böyle gelişeceğiz, adamları yiyeceğiz. Böyle güzel bir oyun arkadaşlar. Böyle oynuyoruz işte. Bazı küçük adamlar da var, büyükler de var. Şimdi ben yüz oldum arkadaşlar. Böyle gelişiyoruz iyice. Hadi ya, aga be, kardeşi yemedim. Bundan. Aa, ortada sıkışacağım. Hayır. Ölüyorum. Heh, ölmedim arkadaşlar, tamam. Şimdi oh. Yes yiyeceğim. Lan lan internet dondu ya. Öf. Ah, video izleyeyim arkadaşlar. Hemen. Ya ne oldu ya? Durun. Şuradan. Üzgünüm, şu an reklam yok diyor. Şey verek. Arkadaşlar kendi video izlemeden zaten girdi. Şuradan space atıp yiyebilir miyim? Ah be. Yiyemedim de. Ben orada sağa gittiydim. Gitmedim. Şimdi buradan yeme, yine o emoji çıkartayım. Aa, çok güzel oldu. Ya çıkma. Şimdi ya yanlış yaptım. Ha, şimdi şunu yiyeceğim. Çok internet donuyor arkadaşlar. Aa, donma internet. Arkadaşlar de şu oyunu oynayacağız. Şöyle bir oyun var. Aspirants diye. Aspirants. Güzel oyun arkadaşlar. Ben küçükken oynuyordum. Çok güzel. beş altı yaşındayken. Bu oyunu biliyorsunuzdur zaten arkadaşlar.
Bir tane bir şeyle şöyle, şöyle arkadaşlar çekiyoruz. Bir tane şöyle. Onlar fırlıyor. Şöyle tak tak diye fırlıyor arkadaşlar. Şimdi bir kata girelim. Ben yeni öğrendiğim için yeni öğrendiğim için yani biliyordum da unuttum arkadaşlar. Şimdi ben yeni öğrendiğim için hemen giriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle çekeceğiz. Ve şu T N T oy çekti. <laughs> Tek oldu arkadaşlar. Seviyeyi bitir. Şunu çekelim. Ya bunu ne yapacağız? Evet, tamam. Öbür seviyeye geçelim arkadaşlar. İkinci level. Minikleri kurtaralım. Üç tane. Ha, bunlarla vuracakmışız. Şöyle vurayım da. Kötü gitti ya. Aa, iyi gitmiş oha. Lan ben böyle gittiğini şey yapmalıydım. Bir de arkadaşlar hemen hemen videoyu kesiyorum. Şimdi bu videoya iki like gelirse arkadaşlar, iki like gelirse bir sonraki videoyu çekeceğim. Eğer gelmezse de yani boş verin. Ama atın lütfen. Şimdi atın bakın. Atın. Atın. At. Evet arkadaşlar. Hmm. Ya nereye atacağız ya? At diyor. Ne attı? Ben anlamadım şimdi ya. Ha, seviyeyi bitir diyeceğim ya. Yanlış yapmışım. Seviyeyi bitir diyecekmişim. Şimdi bir daha bir level daha gittik. Şuradan hemen yukarıdan şöyle çekeceğiz. Oo, ora kırıldı. Şurayı kırsam direkt hepsi kırılır mı? Oy. İyi yaptım ha. Şimdi şu T N T. Oy, fena. Bakın bak.
Evet. Yeah, yeah. Takla takla at Miniki. Bunu da yaptık. Yeah. Arkadaşlar şimdi acı biber yiyeceğim. Acı biber getirip geliyorum. Neden? Neden bilmiyorum ama canım çekti. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, acı biber bulamadım ama şöyle bir kraker buldum arkadaşlar. Bu arkadaşlar göstereyim, durun. Bu arkadaşlar çok güzel kraker. Bakın, gördünüz mü? Şimdi biraz yiyeceğim gözünüzün önünde. Bana uymayın. Mük. Ağzım, ağzımda bir şey var. Arkadaşlar canınız çekmiş olabilir. Özür dilerim. Şimdi yeniyoruz. Ya ters yaptım. Ya. Şimdi gördüm bunu. Top. Yeah. Şimdi oynuyoruz arkadaşlar.
Atıyoruz. Tak. Yamulttum. Bir daha attık. Tak. Yamul. Lan. Yeah. Yendim. Oh yeah. Evet arkadaşlar, şimdi bir daha yeniyoruz. Oy, o balonlar nasıl da kırdım. Hii, Ümit yenemedi. Ay yendi. E ne yapacağım? Seviye bitti. Oh yeah. Like. Çok. Oy, bu kocaman dombili ya. Herkes yamultu. Dombili. Yamult kafayı. Dombili. Yeah. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Şuradaki aşağıdan çıkan abone ol tuşuna basabilirsiniz. Şurada aşağıda çıktı şimdi. Arkadaşlar oradan abone ol tuşuna basabilirsiniz. Görüşürüz.